Umarım Türkiye değişmez, İnşallah Türkiye değişmez diyen Devlet Bahçeli ondan sonra inanılmaz politikalar yaptı, inanılmaz politikalar değiştirdi. Öcalan konusundan tutun neler neler oldu. Devlet Bahçeli birçok şey biliyor. Net. Bunu söyleyelim.
Biliyor ama Ferit de biliyor. Seninle <laughs> beraber her hafta program yapıyoruz. Bir ara birkaç hariç. Şeyden dolayı. Sağlıkla sıhhat neyse. Ya ben dilimde tüy bitti ya. Dilimde tüy bitti. Ama bana gelmedik de hakaret kalmadı abi. Hala da dedi hani ya Devlet Bahçeli. Ya arkadaş siyaset yapıyor bunlar, siyasetçi. Bunlar çiçek eksen 6 ay sonra oluyor yahu. Devletten bahsediyoruz. Devlet Bey bir şey biliyor diyorum en başından beri. Devlet Bey bilen nereden öğreniyor? Şankal Atasagun'dan öğreniyor. Şimdi bakıyorum son 10 gündür yorumları YouTube kanallarında ya bu Memduh Bayraktaroğlu 10 aydır bir senedir ne söylemişse onları söylemeye başladılar şimdi. Onların içinde bana bir sene önce hakaret edenler var. Neredeydiniz o zaman ben bunları söylerken? Bana niye hakaret ediyordunuz? Buyurun Selahattin Demirtaş tahliye oldu mu? Oldu mu? Selahattin Demirtaş tahliye olmadan uçak patladı havada. Uçak düştü. Girmek istemiyorum. Girmek istemiyorum.
Ayrıca Memduh abi, sevgili seyirciler şunu da altını çizelim.
Yani,
Bu yayından herhangi bir ülkenin Türk uçağına saldırı yapıp Türk askerlerini şehit ettiğiyle ilgili biz bilgi vermiyoruz. Aman ha. Şüphe duyuyoruz bazı konularda.
hayır canım, öyle bir şey zaten öyle bir şey düşünmesinler, öyle bir şey düşünmesinler istiyoruz.
Bu arada şu var. Bu arada şu var. Evet. Dünyanın içinde bulunduğu gerilim ortamını görüyorsunuz. Ya bu her şey olabilir. Yani birileri bir hamle yapmış olabilir. Bilinçli düşürme durumlarına sokmuş olabilir. Ya bizim işimiz bu şüphe duymak ya. Yani ben şu anda yani bunu konuşmayalım ya. Bakıyoruz işte bir sürü veriye. Yani illa bunu atıyorum Rusya yaptı, İran yaptı falan diyecek halimiz yok. Ama şu var, şu var. Yani ABD'den bile ben şüphelenirim. Şüphelenirim bazı konularda yani.
Devlet o ayrı tabii ama devletin
Yani seni kendi karşıt kutubuyla seni karşı karşıya getirmek isteyen birileri de olabilir. Dikkat! Olabilir. Teknik bir arıza, doğal bir durum da olabilir. Ve şu anda hepimizin tabii bizim de öyle gözümüz kulağımız bakanlığın yapacağı açıklamada. Bu açıklamayı okuyacağız. Ona göre aklımıza yattığı kadarıyla da sizlere bunu aktaracağız. Bu iş böyle ama şu anki durum son bir özetle söyleyelim. Düşüş şekli, kuyruğun kopma anı, aşağı doğru böyle salvolar atarak düşmesi Ve bazı yetkililerin, uzmanların da bizim de çevremizde var bu arada. Açıyoruz, konuşuyoruz, telefonlaşıyoruz bazı isimlerle. Gördüğümüz kadarıyla da kimse bunu konuşmuyor. Vurulma ihtimali neden konuşulmuyor diye bir konuyu ortaya attık. Bakalım yakında çıkacaktır. Herhalde bunun işte kara kutusu ortaya çıkacaktır şimdi. Kara kutuyla beraber gelişmeleri öğreneceğiz. Ama bir olay mı geliyor, bir savaş mı geliyor, bir şey mi olacak? Devlet Bahçeli ne demek istemişti? Türk yetkililerin bir şeylerden haberi var mı? Bu işler genelde böyle başlar. Allah korusun. Allah korusun diyelim, aman diyelim. Bunlar sıkıntılı konular. Ama bir gariplik var diyelim. Mesela hemen geçelim ikinci konumuza Memduh abi. Diğer bir gariplik de ki sen bunu yaptığın videoda da anlattın. Güzel de anlattın gerçekten. Ben de izledim senin videonu. AK Parti tarihinde bile olmayacak şekilde Recep Tayyip Erdoğan bir 10 Kasım'da Atatürk'ü öyle böyle andı ki dersiniz ki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı konuşuyor. CHP Genel Başkanlarından pek böyle görmüyoruz yani. Hatta bazen eleştiriyoruz. Yani niye böyle konuşmuyorsunuz falan filan. Ta Kemal Bey'den beri yani. Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili. Ama öyle konuştu. Herkes şaşırdı. Ya nasıl oldu diye. Hatta kendi cenahı daha çok siyasal İslam'ın içine batmış bazı kesimler de ya reise ne oldu ya? Reis bunu nasıl yapar ya? Dediler. Ama ilginçtir, bir gün sonra da İmamoğlu'nun hakkında olumsuz bir karar çıktı. Ne diyorsun abi? 10 Kasım ve İmamoğlu konusu.
Ya Ferit, herkes için değil, bizi izleyenlerin %100'ü için böyle yüzde bırak %100'ü, %90'ı için bile söylemem. Ama her yerde çıkıyor. Yani çürük yumurta çıkıyor abi. Ya da çürük elma çıkıyor. Şimdi bizi şu anda kaç kişi izliyor bilmiyorum. De ki 5000 kişi izliyorsa bu 5000 kişinin 4500'ü makul insan. Aklı başında insan. Düşünüyor. Düşünmek için seni beni izliyor. Bana sana inanması şart değil. Ama kafası çalışan, entelektüel birikim olan insanlar. Bu 5000 içinde 4500 bu akıllı insanın yanında 500 tane de hıyar var. İşte o 500 tane hıyar, bu hıyar ne söylersen söyle itiraz ediyor. Neden? Çünkü her boku o biliyor. Sen ne biliyorsun ki? Ben ne biliyorum ona göre? O düşünmüyor. O sadece itiraz ediyor. Sadece bir tek işi olması. Yanlış söylüyorsun. Doğrusunu söyle. Bilmiyor ki kafası. Basmıyor ki öyle şeyler kafası. Şimdi bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'de çok fazla. Ben Tayyip Erdoğan Cumhuriyet tarihinin gelmiş geçmiş en başarılı siyasetçisiyim dediğimde o bu Tayyipçi olmuş diyorlar. Ya Tayyipçi olmuş dediğin adam Tayyip Erdoğan 42 tane dava açtı hakkında. 42 tane. Bu mu Tayyipçi?
Ben düşmanım bile olsa bir işi iyi yapıyorsa iyi yapıyor derim. Fenerbahçe'de X futbolcu, Fenerbahçe'yi sevmeyebilirim. Diyelim ki sevmiyorum. Ama Fenerbahçe'de muhteşem bir futbol oynanmışsa ve Fenerbahçeli futbolcu birisi üçü beşi harika top oynamışsa ben ne derim? Abi bunlar bu Fenerbahçe'yi şampiyon yapar derim. Ne oluyor? Ben şimdi Fenerbahçeli mi oluyorum? Abi Tayyip siyaseti en iyi bilen adam kardeşim. Süleyman Demirel çok iyi bilirdi. Rahmetli oldu. Gitti. 6 defa aldılar adamı görevden zorla. 7 defa geldi tekrar Süleyman Bey yattığı yer nur olsun. Tayyip Erdoğan siyaseti adeta okuyor, okuyor. Ya da şeyden okuyor. Kamuoyu araştırma şirketlerini doğru değerlendiriyor. Ya adam bütün kamuoyu araştırma şirketlerinin verdiği sonuçlara bakıyor. Mustafa Kemal Atatürk'e karşı olağanüstü bir sevgi var. Ya ben daha 10 gün önce değil mi? 10 gün önce kendi videolarımda anlattım ya. Recep Tayyip Erdoğan'a hitaben mektup yazdım. Nefes gazetesinde yazdım. Sakin ol, ne bu? Recep Bey ne bu öfke? Eğer Mustafa Kemal Atatürk'le kavga edeceğine, Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptıklarına birkaç defa övgü yapsan belki sana karşı tavır değişecek diye yazdım, söyledim. Dediler ki bana ya ne akıl mı veriyorsun? Ya adamın benim aklıma ihtiyacım var. Ben düşüncelerimi söylüyorum. Ne oldu? Dün yaptığı konuşma doğru konuşma. Adam diyor ki, ben merkez siyasetin sahibiyim. Buraya kimseyi sokmam. Yahu bunların başımıza geleceğini yine seninle beraber de kendi videolarımda da Nefes Gazetesi'nde de defalarca yazdım, söyledim. Var, videom var işte, yazın Google'a, YouTube'a yazsınlar. Yapma Özgür Özel, İmamoğlu'nu hapse attıracaksın. Aa buyurun yazın. Yazın YouTube'a girin. Dinleyin videomu. O zaman da ekran dışarıda. Hapis kararı yok. Tutuklama kararı yok. Hiçbir şey yok. Siyaset yapılıyor. Sertleşme ekran. Sen 2019 seçimlerini güler yüzünle kazandın, şefkatinle kazandın, dostunla kazandın. Erdoğan sana hakaretler etti, sen oralı bile olmadın. Seçim kazandın. Seçimi elinden aldılar, çaldılar, tekrar ettiler. Bu sefer 800 bin fark yaptın Ekrem. Ekrem gel o Ekrem ol. Defalarca yazdım söyledim. Hadi buyurun. Hala diyorlar ki he hani yumuşaklık istiyordun. Ya yumuşaklık istiyordum. Bunların başımıza geleceğini bildiğim için. Hadi buyurun şimdi. Hadi buyurun şimdi. 2200 sene hapis cezası neden istenir? Böyle bir ceza hukuk tekniğinde var mı? Yok. Yasalarımızda var mı? Yok. Peki neden isteniyor ve açıklanıyor? Ekrem'den umudunuzu kesin diye mesaj vermeye çalışıyorlar. Tayyip Erdoğan siyaset yapıyor kardeşim. Bizimkiler ne yapıyor? Bizimkiler bana başka bir şey söylemek istemiyorum. Meydan meydan gezip miting yapıyorlar sadece. Miting masrafı. Milyonlarca, milyonlarca, milyonlarca lira CHP'nin devletten, hazineden aldıkları milyarlar miting paraları olarak sokaklara saçılıyor. Yazık günahtır ya. Ayıptır ya. Amerika Birleşik Devletleri 1980'den önce Afganistan'a soktu Rusya'yı. Neden soktu?
Silah harcasın, silaha savaşa harcasın her şeyle diye ve aynen de dediği gibi oldu. Afganistan bataklığına giren Rusya 7-8 sene sonra paramparça oldu. Şimdi Tayyip Bey ne yapıyor? Bu Cumhuriyet Halk Partilileri miting yapın. Harcayın paracıklarınızı. Ben bir de baskın seçim yapayım. Sizi de en parasız halinizde yakalayayım. Hadi buyurun bakalım diye. Yoksa onlar da biliyor bu davalardan bir şey çıkmaz. Bakın üstüne basarak söylüyorum. Bu dosyalardan bir şey çıkmaz. Ahmet Özer bugün akşam üzeri tahliye edildi. Ahmet Özer'in tahliye edildiği dosyaya bakın. Ziya Aktaş ne bir terör örgütü, organize suç örgütü lideri. İmamoğlu'nu da şikayet eden o, Ahmet Özer'i de şikayet eden o, Adana Belediye Başkanı da şikayet eden, Zeytan, hepsini şikayet eden o. O büyük hırsız şikayet eden. Peki Ahmet Özer tahliye oldu. Buna bakalım buna. Neden tahliye oldu? Bir, Devlet Bahçeli bastırdı. Bu adam Kürt siyasi hareketiyle beraber ortaklık kurduğu için hapse attınız, tahliye edin dedi. İki, Selahattin de tahliye edin diye bastıracak yarın. Ben ihtimallerden bahsediyorum. Ha. İkinci, bir diğer ihtimal. Çok çok yakın bir zamanda, önümüzdeki günlerde Türk hukuk sisteminde yargıçlarımızla savcılarımız arasında büyük bir soğuk savaş başlayacak. İstanbul 1. Ağır Ceza Mahkemesi bunun mesajını verdi.
Bu konu üzerinden mi abi?
Buyurun.
Bu CHP ve İmamoğlu konusu.
Efendim?
Bu konu üzerinden mi bir ayrışma olacak diyorsun? Yoksa AKP ile ilgili mi? Yoksa
Abi bu konu, hayır bu konu üzerinden, bu konu üzerinden tabii. Yarın bir gün Fethi Yıldız'ı dinleyin, dikkat edin. Fethi Yıldız'da 6 aydır Fethi Yıldız'a dikkat edin diyorum, değil mi? Demiyor muyum Ferit ya? Yalan mı söylüyorum ben şimdi?
Evet diyorsun.
Hayır diyenler olur çünkü yalan. Ne zaman dedim lan moruk diyenler çıkacaktır biraz sonra. Diyorum ama işte anlatamıyorum Ferit'im ya. Ya bu ben mesela bundan, bu tahliye olayından umarım ki yapacaktır gerçi. Savcılık itiraz edecektir. Bir üst mahkemeye. Bu tahliye için. İkinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde büyük ihtimalle. O zaman göreceğiz ama benim tahminim, benim deneyimlerim bana gösteriyor ki yakın bir zamanda Türkiye'de yargıçlar savcılara karşı biz hukukun temel ilkelerinden ayrılmadan yargılama yaparız. Sen istediğin kadar iddianame gönder diyebilirler. Diyecekler demiyorum. Diyebilirler diyorum. Çünkü Türkiye oraya gidiyor. Buyurunuz. Not ediniz.
Abi bu söylediğin yorum, yaptığın yorum çok önemli oldu. Şimdi birazdan soracağım CHP konusunu. Ama 10 Kasım'la ilgili şimdi hani biz daha önce yaptığımız yayınlarda sevgili seyirciler hatırlarsınız. Hatta bunu ben söylemiştim. Yakında demiştim bu AKP'yi siyasal İslam kafasında ve AKP'yi troll seviyesinde destekleyip de karşı mahalleye hakaret eden bazı tipler varsa ki var, bunların çoğunu alacaklar dedim. Dedim bak dikkat demiştim yani.
Evet. Evet, evet, evet.
Dedim ki oğlum bak çok kendinize güvenmeyin. Bu işten biraz anlıyorsak birileri kullanılır sonra atılır sistemde. Bak çok kendinize güvenmeyin. Öyle oluyor, böyle oluyor, şöyle uyanıyor, ümmet mümmet falan. Bir dakika. Olay başka. Siyasetçinin kafasındaki konu başka, senin kafandaki konu başka. 10 kere anlattık bunları. Memduh abi de anlattı. Tecrübesiyle beraber yani. Bu siyasetçilerin. Ve şimdi 10 Kasım açıklamasından öncesinde de bir karakter var, bir kişi var. Bu kişi Furkan Bölükbaşı diye bir arkadaş.
Evet.
Evet, bu daha çok böyle radikal söylemlerle ve kendisinin karşısında olan kişilere hakaret ederek, onları kışkırtarak böyle ünlü olmaya çalışan, bir yere gelmeye çalışan bir duruşu var. Ama üslubu sert ve hakaret edici olduğu için, kışkırtıcı olduğu için duygusal yurttaşlar da cevap vermeye çalışıyorlar ve bu şekilde böyle çok kişi var böyle bu arada sosyal medyada. İnanın ya çok kişi var böyle. Yani. Her cenahta var böyle. Bunu bilerek yaparlar. Seni böyle kışkırtır. Sen orada ya yorum yorum derken o oradan kendine bir yol çizer. Ama baktığım kadarıyla da yaşam tarzları çok da böyle şeyler, seküler tarzda yaşayan tiplere benziyorlar.
Çok modern yaşıyorlar ya. Çok modernler ya.
Evet.
Ya benim içmediğim kadar içki içiyorlar mesela. Her numara var adamlarda.
Zaten genelde böyle olur ya. Abi o ayrı bir sosyolojik dava. Gerçekten sevgili seyirciler. Bu ülkenin en büyük sorunlarından bir tanesi ne biliyor musunuz? Hani işin böyle biraz şeyini yapalım. Sosyolojik tespitini yapalım. Atatürk, din, padişah, Osmanlı, geçiniz bunları kardeş. Geçiniz. Asıl mevzu ne biliyor musunuz? Kıskançlık. Yani birilerinin sosyal hayatını, birilerinin yapamadığı, birilerinin yaptığını kendi yapamayan bazı kişiler.
Evet. Evet.
Şimdi dikkat edin. Bunların çoğu seküler tarzında yaşarlar, giyinirler, yerler, içerler. Alkol, malkol hepsi vardır. Bakın dikkat edin ya, isim vermeyeyim biliyorsunuz ya. Bazıları var öyle. Oralarda buralarda televizyon kanallarına çıkıp böyle ahkam kesiyorlar.
Evet.
Büyük haberciyim diyorlar. Devlet adına konuşan,
Aynen. Aynen dediğin gibi.
evet, devlet adına konuşuyorum kafasına girip gazetecilik yapıyorlar. Anlayın beni. İsim vermeyeceğim. Bu adamları anlayın. Ama bunlar yurt dışlarında kız arkadaşları kollarında, elde viskiler, alkoller falan takılan tipler. Yani şunu demeye çalışıyorum. Aslında olay o kadar basit ki.